Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Sonunda geldi Valorant. Sonunda. Evet, ama bugün ranked girmeyeceğim çünkü troll verip durdu bugün. Baksanıza. İki maç attım. İkisinde de troll geldi yani. Birinde yirmi iki oldu, birinde on altı vurdum. Adımı da F F verdik. Troll geldiği için. Unrated gireceğiz. Kusuruma bakmayın ama yarın ranked gireceğim. Merak etmeyin. Evet, maçımızı buldu sonunda. Sunset. Ben burada Raze alacağım baba.
Yes, I'm pumped.
Selamünaleyküm. Niye gelmedi ki konuşan takım ya? Of. Neyse maç başlasın. Geleceğim. Helal.
Çözüyormuş pardon.
Arkadaşlar kapattım çünkü çok konuşmuyorlar.
Hey, loosen up.
Bir de
It's only life or death.
sıkıcı olur diye düşünüyorum.
Phoenix istiyorsan bana ver Spike.
Yani anlamış konuşamadım ben boşu. Hop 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 hop.
I need a drop.
sekiz bir lan, yazık adamlara.
Cheers.
Aga bu maç çok hızlı biterse bir tane tam gaz atarım.
Let's flush them out.
Alın güzel beraber. Hoppa.
Water rising.
Get out of my way. Reload.
Ne oldu lan?
Someone's me.
Grenade!
Ya bu yalanlardan bıktım ben.
Reloading.
Ah.
Gun here. See nothing. Enemy spotted B.
Going up.
Blind.
Try again.
One enemy remaining.
Go get him. Satchel out. Satchel out.
Doktor nerede lan? Yok yok. Ha.
Sort out your gear quick. Time's more precious than a bullet.
O P çektim.
Bana atsana.
Bunlar düşünsün.
Ben sana fazla atayım, sen bana operatör at.
Hayır. Ben buradan adamları vuracağım.
Ölürsen alırım. Arkamdayım.
Sen O P'mi <laughs> alacakmışsın gibi bekliyorum ama olsun.
İşte ölürsen O P'de alacağım.
Let's turn the tide.
Enemy spotted mid. Fire in the hole!
Welcome to my world.
Ne oluyor oğlum?
Gun here.
Show me a target.
Enemy spotted mid.
Aynen.
Last player standing. Flawless. Last round in the half.
Ya bu Smurf ne ya? Allah'ım bıktım şu Smurf'lerden ya.
Spend those creds before we lose them.
on sekiz level bir adamın attığı vuruşa bak ya. Yeni başlamış olması lazım. Smurf ya, Smurf ya.
Çok korktunuz M P P'niz gitti diye değil mi?
Gun here.
Let's start this party.
Bak bende var.
Benden aldım da.
Hayır ya benim.
There.
Bak izliyor musun Volki'yi?
My ult is ready.
Ya bu adamlar.
No distraction. Reloading.
İso ölme.
Walls up.
Our spike's down.
Koşarak vurdu amına.
Arkadan nasıl öldün sen ya?
Spike down B.
Bomba bomba.
Someone's B.
Anladım, o bomba zaten ona sinirlendim.
No, you don't.
Ananı. Tövbe tövbe.
O P.
Kanka nasıl vuruyor da smoke hiç ben onu anlamıyorum ya.
Last player standing.
Inside.
Gelin A girek.
Switching sides.
Gelin A. Ah be.
New fight, new tactics, keep it fresh, yeah?
Yirmi gerek ah be.
Ben A bakıyorum.
What the heck? Ki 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 lento tempo. Vendele vettoti. Pero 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 pero. Cibili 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 cip cip cip. Cip cip cip. Cip cip cip. Cip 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 cip. Bakın şimdi izliyor musun?
Grenade!
Allah!
A boş.
Someone's B.
Ya abi yanlışlıkla şeye bastım.
Reload him.
Satchel out. Satchel out.
Aynen kanka daha çok yalan vur.
Put down.
Ben bıktım ya şu Smurf'lerden yalan yalan da Smurf olup olmadığını bilmiyorum da.
You're done.
Focusing.
Spike planted.
Vay FETÖ'cüler.
E Smurf müsün?
Last player standing.
Pardon.
Aynen Jet. Aynen.
No stopping now. Not until the job is done.
Hub integrity compromised. Backup repair systems failed. Begin emergency shutdown in T minus two minutes.
Eh. Smurfsün kanka ya. Zorlamayın Smurfsün.
Grenade!
Aa bombayla kill aldım.
Colorful kill.
Nerede la bu adamlar?
Bunch of guys B.
Burada.
Isırırım.
Spike down B.
yüz on yedi Sage yetmiş dokuz. Aysu.
One enemy remaining.
Aa. Lan bana işte o.
Aa, siz nereden?
yüz on yedi vurdum ona.
Last player standing.
<laughs> Helal.
Bıçak atsaydı keşke.
Ha, boş ver.
My city needs me. I can't be away for long. Let's see.
Bir kişi A'ya gidebilir mi acaba?
Gideyim. Aysu mu gidiyor abi?
Water rise.
Duvar geldi buraya.
Burada da mı
Ha, oradalar mı? Gel.
Grenade!
Ya niye Harbor sen buraya gelince gittiler?
Ha öyle.
Spike down A.
Gun here. Satchel out. Satchel out.
Last player standing.
Oğlum yüz yirmi ne lan?
Look, don't start resting. Still work
I need a gun.
Vuramadım.
Can I get a drop?
Ben şeyle uğraşamam.
Kan kimse de para da kalmadı.
Şu an trollüsünü oynuyorum ha. Troll.
Reloaded.
Bu adamlar.
Helal Aysu.
Ne diyor bu Jet ya?
Salak.
Satchel out. Satchel out.
Görüm. Görümü görümü.
Spike planted.
Got him.
One enemy remaining.
Got one.
Ultimate ready.
Kuzi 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 duvara tane.
Sen nesin ya? Of.
Mükemmelim ya.
Disaster averted.
Ama herkes gardiyan olmuş, olmaz böyle. Hiç vandal yok.
Y'all better keep up.
Vardı. Benim orada.
Olsun. Ha, yedik artık. Bunlar bence B gelecek. Sallıyorum kanka, bilmiyorum ya.
Ben şu an trollünü oynuyorum ha. Harbi sen A gitsene, yoksa B gelmeyecek yine.
Come on, let's go.
Gelecekler. Zorundalar.
Water rising. Let's turn the tide.
Al işte.
Middeler ama.
Middeler. A B değil, A, B değiller.
Grenade!
Reloading.
İki kill. Bence A'ya git. Ha, A'da varmış.
Ya.
Last player standing.
Ay so enti.
Bana bunu yapmayın. Ama bak. Allah Allah.
Remember, stay out of the fire.
Of, başlasam mı ki?
Super high level tactic. Remember that, yeah?
Başlasam mı ki? Ya takım çok iyi diye başlayacak. Ranked olsa böyle olmam ki. Ranked değilim.
Ben mid bakıyorum yani iki tarafa da gitme şansları var.
Let's make them dance.
B gelsin bu olur. Burası. Ay Harbor gelme.
B mi? B mi?
Burası da burası, dönün. Çabuk.
Grenade!
Emin misin? Eminsin.
Spike planted.
See ya! My ult's ready. Here comes
Ya ağzına
Last player standing.
Kanka bu eşek Ayaz bir.
Okay, I only have like seventy-eight grenades left.
Bunlar çeviriyor he.
Hopefully that's enough.
Burası iki saat elini ultisini alamıyor ki.
Reis sen değil misin?
Karakter işte alamıyor iki saat.
A bomboş. Dur. Mid.
Burası da.
B.
Grenade!
Oğlum Reyna ne yaptın lan?
Galiba. A dönüyorlar. Ayso dikkat.
Ya
Still in sight.
Yalancı.
Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn.
beş.
One enemy remaining.
Helal.
Helal.
Think that's it. Reload.
on dört dakika olmuş o zaman bir safe play atalım. Olmadı tekrar atarız. Bulsun geliyorum hemen. Evet maçımızı bulmuştur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Raze mi Phoenix mi?
Gözüm kapalı alacağım. Hatta kulaklığı da çıkarayım bir dakika.
Phoenix. Raze. Raze.
Kulaklığı çıkardım. Bakmıyorum, yemin ederim bakmıyorum şu anda.
Ben ne alayım?
Seçtim. Tabii tabii şöyle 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 şöyle. Seçtim. Aha Clove geldi işte buraya.
I've got all the time in the world.
Smoke var, başka bir şey al istersen.
Arkadaşlar vallahi kapattım gözümü falan. Yemin ettim ha. Neyse başlasın geliyorum.
Go go go.
Sonunda kim Suriye'den bağlanıyor arkadaş? Suriye'den kim?
Gotta go.
Evet.
Anladım. Tamam. Olmamış.
Oha o ne oğlum?
Olmuş.
Bazen benim de ping o kadar çıkıyor biliyor musun?
Herkesin çıkar.
Benim çıkmıyor.
Reloading. No peeking.
Ah kötü atmışsın abi.
Grenade!
Kesin on.
Pardon.
Reloading.
Nasıl lan ya sen yemedi gördün. En üstüne kafasına ya.
Resource.
Reloading.
Helal Reyna.
One enemy remaining.
My ult ready. Plant the spike.
Backside olabilir. A F K A F K. Sal reis sal.
Vurayım ya, vurayım mı?
Ace atacak sal.
Bilirim.
There.
A.
Helal.
Yaşasın.
Before me.
Helal.
Tamam.
A woman after my own heart. You can't have it though.
Ben şurayı sandım kendime bir dakika. Ne alayım ki ya? Al gari. Hop. Sen oradan çıkabileceğini mi düşünüyorsun ha? Allah kurtuldu ya.
Aynen B'ye gidelim ya.
Hemen gelelim arkadaşlar bir saniye. Geldim. A'dan açılan var.
Spike carrier reloading. I have the spike.
Spike down mid.
Gun here.
Bir tane daha var lan.
Enemy spotted mid.
Gel oğlum.
Hoş reis.
Last player standing.
Keke kere ben toto.
İsmi ne lan bunun? Berkay Barış. Garip isim.
Still in sight.
One enemy remaining.
Allah!
Enti.
Enti.
İyiydi iyiydi.
Harness your emotions.
Vandal skin olan var mı?
Could have a drop.
We train.
Köken var.
Keşke.
Ay köken değil lan, Oni var.
Yeni set var.
Gotta go.
Benim ses dinozor gibi mi geliyor?
Claw.
Evet.
Claw.
Efendim.
Takas.
Always works.
Ne o sesi çok fazla.
Pingim var. Geçti geçti.
Körü kırın.
Cutting their vision.
Dropping a
Begins.
Refreshing.
One enemy remaining.
Is ready. Satchel out. Reloading. Grenade!
seksen vurdum, alırsınız, doğmuyorum.
Reloading.
Helal.
Viper.
Last round before the switch.
Anyone have funds to spare? Thank you.
I'm out of here.
Omen oynamaya o kadar alışmışım ki. Spike'ın üzerine smoke atıyordum az kalsın.
Arkadaşlar bu yeni seti aldığım bir günden sonra aynı fiyata şey geldi. Kaos geldi. Çıldırıyorum ya.
Gun here.
Harbiden bak. B P'yi satın aldım. Dedim bir üç gün bekleyeyim belki kaos gelir dedim. Bekledim, gelmedi.
Hi.
Dedim alayım dedim. Bir baktım bir günden sonra kaos gelmiş. O kadar şanssızlık olmaz bence.
F P S'im şekli.
Odin almış ya.
Bana H P vurdu beni.
One enemy remaining.
Ölmüyor bu.
You made a mess of yourself.
Helal.
Switching sides.
Find the weakest link and kick him in the shin.
Benim rank ne?
Poşet.
Bronz.
Poşet de değil, çöp anasını satayım.
Benim bazen balgam alıyor.
Ben siliyorum.
Belli olmuyor mu benim?
B çok boş ya. Ben B'ye gidiyorum.
Görüşürüz.
Space'im buklandı. Durmuyor.
Bomb buddy out.
Çıkma.
Evet, ipten de çıkamıyorum oğlum ya.
Bravo.
Arkadaşlar gerçekten Space'im şey oldu.
Bravo.
One enemy remaining.
Düştü mü?
Oğlum Space'im buklandı.
Sage mal herhalde.
Adam yok.
doksan vurdum.
Şu bir dakika, ben şu space ayarlayıp geleyim.
Oğlum bana kill bırakmadınız ya.
Match point.
Düzeldi ya. Salak bence, salak.
Bir tur salalım. Ya da bilmiyorum.
Reyna yaşın kaç senin?
Maybe they're pacifists.
on altı.
Bence dört dört yapana kadar salalım.
Still in sight.
on dört yaşındayım. Bu seç ne yaptı aşağıya? Aşağı atlasa ki salacağız ya. Viper sal, sal.
Bana niye salmadın?
Viper, Sal, sal.
Killim yok benim ya.
Benim de yoktu.
Atlayın aşağı.
He tamam.
Enemy spotted mid.
Spike planted.
Viper atlayak aşağı, gel beraber.
Last player standing.
Atlayın aşağı atlayın. Çok eğlenceli.
Bırak ananın, atlayamadım ya.
dört dört olana kadar salalım mı?
Tamam buradan atlayak o zaman.
Yok ya, o kadar sanmıyorum.
Bence dört dört olana kadar salalım. Ölümüne gitsin. Ölümünü de alırsın. İnşallah.
Kim alırsa.
Kötü oynuyorlar zaten.
Tamam.
Ben atlıyorum.
Ben de atlıyorum.
Ben bir kill alacağım.
Gel gel beraber.
Gelin hepimiz beraber atlayalım.
Gel, gel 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 gel. El ele el ele gel.
Last player standing.
Çok eğlenceli.
Kaçıyorum.
Şekilli atladım, ağlayın.
Ne?
Şekilli atladım ben.
Ne, nasıl attın acaba?
Reyna atla, Reyna. Atla. Çok eğlenceli. Spike cool.
Geldim arkadaşım. Geldim arkadaş. Atla.
O sen olsan bari, sen olmasan bari yo. Sen olmasan.
You know what we should do? I'll tell you.
Bir elden salıyoruz mu?
We should win.
Oynayak mı?
Bir elden Bir elden salak bence güçlü de zaten.
Oynayalım ya.
Son elde alacak.
Hayır hayır oynayalım kanka, oynayalım.
Tamam.
Benim için fark etmez.
Satchel out.
Ben de zıplayacaktım ama.
Reload.
Blind.
Mid mid. Filmi çalma lütfen Neon bir daha.
Pardon kral.
Aa, hepiniz film
Spike down mid.
seksen.
One enemy remaining.
Nerede?
Defenders win.
İşte bu bu.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.